Gelmedi asansör gelmedi. Telefonu elleme bekle. Bak bak asansör gelmedi. Bekle. Bekle daha iki de asansör. Asansörü bekliyoruz şu an. Asansörü bekliyoruz. Sabah sabah evin haline bakın ya. Onur ne yapıyorsun sen? Devran sen ne yapıyorsun? Bu sandalyeleri buraya niye getirdiniz? Hepsi burada. Toplayacaksınız değil mi onları? Toplayacaksınız değil mi? Tamam oynayın ama toplayın da. Ha? Niye geldin yine hello neighbor? Amacın ne senin ya sürekli geliyorsun? Ne oluyor? Bırak çocuklarımı devranı alma. Onur devranı kurtar. Onur koş devranı kurtar kardeşini. Bı <laughs> Bırakma sakın hello Neighbor'ı. Kurtar onu kurtar. Onur koş koş. Aa, hello neighbor gelmiş. Hello ne yapıyorsun? Ne yap dur dur beni mi dövüyorsun? Hello ne yapıyorsun? Tamam tamam. Sakin. Tamam Sakin. Tamam. Tamam bitti. Bekle ayakkabımı çıkarttım ben. Tamam gel. <laughs> Şaka yaptım. <gülüyor> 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 Yemedi. <gülüyor> Ulan Onur. Yemedi <laughs>